Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü misafirimiz Renault 5.
10 toes in when we standing on business. I'm a, I'm a, I'm a, I'm a,
I'm Mr. Body Catcher, Slaughter Gang Soul Snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking.
Ben o zamanlara ermedim ama dediklerine göre 70'lerin ikonik bir arabasıymış. Hatta böyle satışları 3 milyonun üzerinde bir satış rakamı dediler. Yani fotoğraflarına baktım. Fotoğraflarını yani eskisine baya baya bir benzetmişler arabayı. Ama bu bugünkü gördüğünüz araba full elektrik. Yani eskisi benzinli olmasına rağmen yenisini elektrik yapmış. Şimdi arabanı şöyle bakalım önüne. Çok güzel böyle farları gelmiş önüne. Şurada şöyle aşağı doğru gelen köşeleri falan baya güzel, baya hoşuma gitti. Yani eski Renault 5'e nazaran yine böyle yenilenmiş. Eski Renault 5'te de buralar böyle dört köşeydi. Ama daha böyle yeni jenerasyona uygun. Bu da kocaman bir tane Renault amblemimiz var. Baya büyük ama böyle arabanın üstünde de öyle göze batan bir şekilde büyük durmuyor. Şu ön tarafta yine radarlar, sensörlerimiz var. Şu üstte kameramız var. Yani B sınıf bir hatchback'e göre bence özellikleri baya baya güzel. Şuraya şöyle siyah bir çizgi yapmışlar. Böyle bir tırtırlı bir şeyler. Çok hoş. Katlanabilir yan aynalar. Buradan şarj ediliyor. Bak şurada mesela bir 5 yazısı var. Arabanın her tarafına 5 yazısını koymuşlar. Şöyle bir yaklaş bak, şurada mesela şeyimiz var. Fransa bayrağımız var. Fransa bayraklarını her tarafa koymuşlar. Bu farda, o farda. Artı bir de şurada şöyle bir tane horoz simgesi var. Horoz simgesine tabii ki Fransa'nın simgesi horoz olduğu için onu buraya da koymuşlar. Şimdi şu 5 yazısına bir söyleyeyim, anlatayım. Bu 5 yazısı arabayı açtığınız zaman yanıyor. Böyle çizgi çizgi 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgisi var. Doluluk oranımı gösteriyor. Yani batarya biraz boşaldığı zaman bir çizgi kayboluyor. Şu anda bataryamız %100 dolu. Yok, %99 dolu. Yani komple 5 yazısı yanıyor burada. Şöyle bir anahtar nerede? Anahtarı alıp göstereyim sizlere. Açalım. Bak şurası 5 yazısı yandı. Işıl ışıl, parıltılı. Şu içinde bak küçük küçük gündüz lambası var. O da çok şık. Dört köşe o da. Şık güzel bir araba yapmışlar. Yeşil renkte. Bunun bir tane de sarısı var. Herkes sarıya bayılıyor ama yeşil benim daha çok hoşuma gitti. Açıkçası söylemek gerekirse. Şurada mesela karbon benzeri detaylar var. Yine siyah. Bak onlar da güzel. Şimdi jantlara geldiğimizde jantlarımız 18 inç. Bunlar en yüksek paketinde sunulmakta.
Bunun yanı sıra bir de 17 inçlik de jantlarımız var. Lastikler 195 55 18'e. Jantlar baya güzel, baya hoş desenli. Yani bu jantlar konseptinde kullanıldı. Yani gerçek arabaya da geçirmişler bu jantları. Güzel. Şurada mesela Renault amblemi var. İçinde de 5 yazısı var. Bu çok gördüğümüz bir şeyler değil. 5'i her tarafa yazmış arabaya. Bak şurada da mesela 5 var. Jantlarda 5 var. Dediğim gibi ön kapakta 5 var. Her tarafta 5 yazısı var arabanın. Ve şöyle bir özellik var. Arabada 200 tane kişiselleştirdiğiniz özellikler var. Mesela bak bu 5 yazısı burada beyaz ya. Bunu kırmızı olarak da seçebiliyorsunuz. Siyah olarak da seçebiliyorsunuz. Yani değişik değişik şeyler var. Artı jantları da seçebiliyorsunuz. Mesela şurada bak kırmızı çok güzel çizgisi var. Bu arada arabamız çift renk. Kendisi yeşil, tavanı siyah. Yani tek renk olarak da seçebiliyorsunuz. Çift renk olarak da mesela şu kırmızıyı göstermiştim. Bu kırmızıyı da seçebiliyorsunuz. İsterseniz burası komple siyah oluyor. Sonra bak şurada yine karbon görünümlü böyle bir şeyler var. Hoş duruyor onlar da. Eski Renault 5, 70'lerin Renault 5'i tek kapılıydı. Bu artık 5 kapılı olarak gelmiş. Ama böyle görünüşe baktığınız zaman yine tek kapılıymış gibi duruyor araba. Yani görünüşü biraz tek kapılıyı andırıyor. Bir de burada bir kapı kol falan olmadığı için, buraya gizlendiği için iyice de tutturmuşlar yani. Güzel. Bak şurası mesela böyle biraz çıkıntılı geliyor dışarıda. Arkadan baktığınız zaman arabayı daha kaslı gösteriyor böyle. Araba yani benim diyor yolda. Ben bir spor arabayım diyor. Şimdi arabanın arkasına geldiğimizde burada böyle çok güzel stopları görüyoruz. Ayrıca stopların bir özelliği daha var. Böyle müzik yapabiliyorsun. Bakın. Tın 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 tın. Güzel güzel stop yapmışlar. 3D efekt vermişler. Vallahi ben gayet hoşuma gitti ya. Baya güzel. Şurada küçücük bir tane sileceğimiz var. Burada Renault yazısı, Renault 5 yazısı. Çok güzel. Arkadan böyle baktığın zaman böyle kaslı duruyor değil mi? Bence güzel olmuş. Ondan sonra bagajı açalım. Elektrikli bagajımız yok. Şu biraz böyle aha natrikos olmuş ama neyse. Yani bu segmentte bir arabaya göre bence güzel. 326 litrelik bir bagajımız var. Yani çok büyük değil ama bu segment için güzel, yeterli bence. Böyle bayağı da aşağıda çökük ya. Yani şöyle ağır bir şeyler koyduğunuz zaman alırken bayağı zorlanacağınız, yani neredeyse bir karış aşağı giriyor. Kaldırmak için zor olacak biraz da. Ama bagajı büyütmek için böyle bir şey yapmışlar. Bak, horozumuz burada da mevcut. Burada da var. Şöyle aşağı baktığımız zaman altı var mı bunun? Yok galiba ya. Ah, varmış bir şeyler. Ama kapalı bu da.
Şarj kablosu, lastik kiti falan öyle şeyler var. Şimdi şu tarafta iki tane, bir sağda bir solda olarak iki tane askımız var. Bak bunu mesela normal ip koymamışlar, buraya lastik koymuşlar. Böyle oynuyor, sallanıyor. Diyelim kapatalım burasını. Bagajımız bu kadardı. Arkada diz mesafesine bir bakalım. Bayağı küçük duruyor arkası ama oh. Ya küçük durmasına rağmen o kadar kötü değil. Ön koltuk fazla arkadaydı. Kendime göre ayarladım. Ama şöyle bacaklarım biraz yukarıda duruyor. Yani burası boş kaldı. Yani uzun yolda biraz rahatsız edici. Şurada ceplerimiz var. Bu tavan bak nasıl. Yine köşeli böyle damalı bayrak gibi. Güzel ama bunun yerine ben bir tane cam tavan olsun isterdim buraya ya. Cam tavan çok daha güzel olacakmış buna. Ama tabii ki o zaman da arabanın fiyatı artacak. Yani böyle cep dostu bir araba olmayacaktı. Yani arkada aynalarımız, ayna demişim ya, camlarımız <laughs> elektrikli. Kapı açma kol bayağı güzel böyle simsiyah. Bir Type-C falan da yok. Girişi çıkışı bir şeyler yok. Şuranın dışında yani kabul edilebilecek bir şeyde. Şimdi buradan çıkalım. Ya şurası çok kalın ya. Altında batarya olduğu için şurası acayip kalın. İnip binmek için biraz zorluyor adamı. Bir de şurası böyle biraz daha dışarıda kalıyor ya. Daha spor görünüm vermek için dışarı doğru yapmışlar onu. Dışarı kaldığı zaman işte gördüğünüz gibi benim pantolonu pisletiyor. Bu arada arabanın uzunluğunu söylemedim. Arabanın uzunluğu 3.92 santim. İçeri geçelim, bir daha içeri bakalım. Şoför koltuğunu görelim. Bak şu kumaş, şunun şurası kumaş olması baya güzel. Buralar sert plastik ama olsun. Bak burası mesela deri gibi. Deri değil ama böyle yumuşak ya. Elektrikli aynalarımız burada. Cam açıp kapama düğmelerimiz burada. Anahtar normal Renault anahtarı. Ya böyle bir araba yapıyorsunuz. Anahtarı bari değiştirin ya. Şuna güzel bir anahtar gidermiş. Bunu sevmedim ben. Neyse şunu şuraya koyalım. İçinde neler var neler yok bir bakalım. Şimdi çalıştırayım arabayı. Şuradan power düğmesine bastığın zaman sesini kapatalım. Tamam da ötme. Şimdi arabanın içine geldiğimiz zaman bak şurada alttan üstten kesik bir direksiyon görüyoruz. Yani gayet şık böyle bir Tutuşu da güzel. Yani böyle hissiyatı güzel. Nasıl diyeyim? Deri, suni deri sanki bu. Ama yine de deri yani. Ve böyle B sınıfı bir arabaya göre baya güzel. Direksiyon böyle 3 kollu. Şu tarafta cruise kontrol, şerit takip sistemi falan görüyoruz. Bu tarafta multimedya. Ayrıca neyse onu o tarafa geçtikten sonra <laughs> göstereceğim. Şurada havalandırma menfezleri falan baksana. Yine dışarıda gündüz farları gibi yine bunda şey yapmışlar, dikdörtgen yapmışlar. İki tane 10 inçlik ekranımız var. Ekranlar tabii ki de dokunmatik. Yani şeyleri de, görüntüleri de gayet okunaklı, çok güzel, renkli. Yani insanın gözüne böyle hoş görünüyor diyelim. Otomatik farlarımız var tabii ki. Şuradan mesela arabanın modlarını seçebiliyorsun. Eco, Sport, Perso, Comfort. Yani biz şimdiye kadar Eco'da kullandık. Şimdi biraz Comfort'ta kullanalım bari. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Yani arabanın modlarını değiştirdiğin zaman burada ekranda da renkler falan değişiyor. Güzel oluyor. Güzel bir görüntü var. Multimedya eski Renault'larda da vardı bu. Bunu hala korumuşlar. Geçen de Symbioz çekmiştik. Symbioz'da da vardı bu. Mikrofon şöyle dursun. Yani multimedya sistemi buradan kontrol edebiliyorsun. Baya güzel. Bu hoş ya. Bunu Renault kullanmış olmayanlar alışmaz biraz böyle birkaç hafta sürebilir ama Renault'cular zaten biliriz bunu. Gözü kapalı bulurlar zaten her şeyi. Ayrıca bak şurada da multimedyanın müziğin sesini açıp kapama düğmesi var. Bir de ekranı kapama düğmesi var. Bu da güzel. Şurada klimanın düğmeleri, piyano düğmeleri. Yani hoş ya. Böyle bir tırtırlı da yapmışlar düğmelerin üstüne. Hissiyatı böyle tırın tırın güzel geliyor. Hoş. Elektronik park burada. Bu auto hold burada. Şurada iki tane Type-C'miz var. 12 voltluk çıkışımız var. Burada bir tane kablosuz şarjımız var. Artı bak burayı arabanın kendisini çizmişler ya. Baksana 4'te 3'ü falan arabanın burada görünüyor. Güzel güzel. Renault böyle şeyleri yapıyor ya. Burada iki tane bardaklığımız var. Bu alınıyor mu bu da? Yok, bu da çıkıyor bak. İsterseniz biraz böyle komple boşalıyor. Ya da şunu şöyle taktığınız zaman hop iki tane bardaklığınız oldu. Mis. Oh. Ondan sonra burada küçük bir gözümüz var. Yani yeter. Olmamasından iyidir. Kol dayama böyle, kol dayama şöyle ileri geri oynasa çok daha güzel olurmuş. Koltuklar bu arada bayağı güzel. İyi tutuyor adamı. Sağa sola oynamıyorsun. Diğer koltukların ama renkleri güzeldi. Mesela şuralar mesela böyle biraz sarılı gibi ya. Onda biraz şuralar sarıydı. Bir de daha güzel, hoş görünüyordu sanki göze ya.
Ama bunlar da okey yani. Şurası mesela şuna şöyle bir şey yapmışlar. Bu çıkıntı mesela buraya oturduğunuz zaman sizi rahatsız eder gibi görünüyor ama normalde etmiyor bence. Şuraya bir bakalım. Yani şu arabadan büyük <laughs> olabilir burası torpido gözü ya. Şuralara bir bakalım. Yani buralar sert ama görünüşü güzel. Şimdi şu vites koluna bir gelelim. Vitesi artık buraya almışlar. Yani Mercedes'te gibi böyle tak tak. Park ettiğin zaman böyle. Mesela bunu şöyle şey yapabiliyorsun. Fransız bayraklı böyle rengarenk oluyor. Şurasını böyle başka bir şeyde alabiliyorsun. Yani değişik değişik şeyleri var bunun. Bir de bunu böyle özellikle yapmışlar. Chanel rujlar var ya, kızlara hitap etsin diye. Chanel yapmış bunu. Değişik bir kafaya. Ekranlar gayet güzel, okunaklı, rengarenk, böyle gözü çok hitap ediyor. Ama şöyle geri vites aldığımız zaman geri kamerası biraz nanay olmamış gibi ya. Geçen de Symbioz kullandık. Symbioz da böyleydi. Yani bu büyük ihtimal Renault'un genel arabalarında böyle bu kamera herhalde. Benim düşüncem öyle. Ama şöyle bir güzellik var arabada. Mesela koltuk ısıtma var önde. İki koltukta da 3 kademeli. Artı direksiyon ısıtma var. Yani böyle bir bu segmentte bir arabaya göre güzel özellikleri var yani arabanın. Bir de yola çıkalım. Yolda görelim. Otoban zaten yakın. Buradan bir otobana çıkacağız 2 dakikada. Gazlattıralım bakalım otobanda ne var ne yok görelim arabayı. Yola çıkmadan önce ne yapıyoruz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü sizler like atıp yorumlar yazdıkça biz motive oluyoruz. <laughs> Daha güzel arabalar çekmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hadi yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Yani yolda biraz önce de arabayı zaten kullandık biraz. Yani o yolda araba gayet güzel. Amortisörler falan rahat. Yani arkada bağımsız süspansiyon olduğu için de yani baya baya güzel. Konforlu gidiyor araba. Tabela uyarı sistemi de var. 50'yi geçtiğimiz zaman hemen pıt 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 ötmeye başlıyor. Nereye gidiyorsun sen diye bana. Yavaş git biraz diye. Şimdi otobana çıkıyoruz. Otobana çıkmadan önce bir de arabanın gücünü söyleyeyim. Bugün kullandığımız araba 150 beygirlik 52 kW'lık bir bataryası var. Bu batarya %15'ten %80'e 30 dakikada şarj olabiliyor. Yani ama maksimum da 100 kW alabiliyor. Yani çok güçlü bir şey değil ama yine de yeterli küçük batarya olduğu için. Bir tane 40 kW'lık batarya var.
O da aşağı yukarı aynı şeylerde ama onun menzili biraz daha kısa. Onun menzili aşağı 300 kilometrelerde. Bu büyük bataryalı, yani 52 kW'lık bataryada menzil 410 kilometre olarak sunuluyor. Arabada bu arada direksiyon çok hızlı, çok küçük hareketlerde acayip tepki veriyor araba. Yani tam böyle ben bir spor arabayım değil. Bu arada navigasyon bu ön tarafta da çıkıyor. Şoför ekranında. Bir gitti geldi ama niye öyle oldu anlamadım. Bilmiyorum. Şimdi otobana çıktık. Biraz da görelim bakalım. Gazı kökledim. Ben konfor moddayız değil mi? Şunu bir spor modu alayım ya. Spor modda bak mavi oldu şimdi. Oo. Spor modda baya baya diyor şeye. 130. Oy maşallah. <laughs> Güzelmiş. Havalar da yağışlı, yağmurlu. Yollar ıslak olduğu için çok fazla da istemiyorum basma. Arabayı da pek bilmediğimiz için. Ama baksana. Yani 150 ile gidiyoruz. 150 ile gitmemize rağmen içeri ses geliyor, gelmeyebilir ama çok fazla değil. Yani
Minimal.
minimal yok, şöyle minimal de şöyle bir şey. Bu kadar ses içeri alan daha büyük segmentlerde araba da var. Yani bu B segmenti, C, D segmentlerinde arabalar var. Bu kadar ses alıyor içeri. Bu gene segmentine göre çok az ses alıyor içeri. Süper ya. Ama tam bir genç arabası. Gençler ben size söyleyeyim. Ben burada hız sınırı 120. 120 ile gidelim. Şerit takip falan var dedik ya. Şimdi bu öndeki arabayı tamam, okey. Öndeki arabayı bak gördü, ben frene basacaktım, basmadım. O kendi yavaşladı. Bak bu güzel. Tamam, şeritten dışarı çıkarayım bizi. Çok da araba var oğlum. Bırakamıyorum. Aynalarda kör nokta uyarı sistemi de var. Önemli bunlar böyle segmentlerde, bunlar önemli şeyler. Bak şeritte ortaladı. Tam ortada gidiyoruz. Dur bakalım şimdi bıraktım. Ne olacak? Tutmayacağım. Ayaklarımı da çektim. Hiçbir şey dokunmuyorum bak. Şeritten dışarı çıkamıyorum. Direksiyonu tutun diyor bana. Tutmadım direksiyonu. Hala tutmadım. Tutmadım. Hadi bakayım. Şeritten dışarı çıkan taşımıyorum. Ha, çıkama başladı. Topla topla bizi. Ha şöyle topladı bak. <laughs> Korkma korkma. <laughs> Dur bakayım.
Bak gaza da yüklendi. Önümüzden araba gittikten sonra gaza da yüklendi. Dur şimdi. Tuttum. Yani öyle uyarı veriyor. Biz şöyle bir sola geçelim. Çünkü biz buradan çıkmayacağız. Şimdi bir sol daha yapayım ben. Şimdi yine burası yüzlük yol. Yine yüze ayarlayacağım arabayı. Arabayı yüze ayarladım. Öndeki arabayı takip etsin dedim. Şimdi bakalım ne olacak yine. Hadi bakayım. Topla beni, topla beni. Lan sağ sol yapma da. Demin ne güzel ortada giderdim. Ortada mı ya? Biraz sağ sol yaptırayım. Kendi kendine fren de yapıyor. Bak öndeki araba fren yaptı mesela. Bizimki de fren yaptı. Yani mesafeyi koruyor arada. Panik fren sistemi de var zaten. Mesela sen görmedin. Şoför görmedi diyelim. Öndeki araba ani fren yaptı. Araba kendisi basıyor frene, tak durduruyor arabayı böyle yerinde. Yani araba diyor ben seni koruyacağım diyor. Sen diyor sakin ol. Sen keyfine bak diyor. Sen takıl orada diyor. Ben diyor halledeceğim bütün işlerimi diyor. Renault'cuk bravo sana. Yani şu kamera olayı olmasaydı, yani kamera biraz daha güzel gösterseydi görüntüsü falan. Onun dışında her şey çok güzel. Bak Android Auto, Apple CarPlay zaten kablosuz olarak var. Yani böyle bir vallahi bayağı güzel, ben beğendim ya. Yani menzili de kötü değil. 410 kilometre menzildi. Ama sanırsam ısı pompası yok arabada. Çünkü arabayı aldığımda %100 şarj vardı. 270 kilometre menzil gösterdi. Yani normalde 410 göstermesi lazım. Şimdi hava soğuk. Hava soğuk olduğu için de menzil düşmüş aşağı. Yazın geçersin. Kışın 250 falan o civarda geçer. Ha, bu arada yakıtı da söyleyeyim. Yakıt demiştim. Benzin değil ama olsun. 100 kilometrede katalog verisi 14.9 kilowatt diye. Yani 14.9 baya güzel. Yani gerçi araba da küçük, büyük de değil de kilosu da bu arada 1350 ile 1450 kilo arasında değişiyor araba. Çünkü işte dediğim gibi büyük batarya, küçük batarya, büyük motor, küçük motor. Bu bizim kullandığımız 150 beygir. Bir küçük motoru var 120 beygirlik. Yani ona değişkenlik gösteriyor kilosu ama çok da ağır bir şey değil. Şimdi velhasıl kelam. Ne diyelim?
Son olarak fiyatı söylemeden önce bir şey söyleyeyim. Dediğim gibi arabaya bir tane cam tavan kesinlikle lazım. Ama kesinlikle. Cam tavansız bu araba ya güzel ama cam tavanla çok çok daha güzel olacak bu araba. Dedikten sonra da fiyatını söyleyeyim. Fiyatı 25.000 eurodan başlamakla beraber bugün bu içinde olduğumuz araba 35.000 euro yapıyor. Çok fazla pahalı değil. Çok ucuz da değil, pahalı değil. Böyle ortalık bir fiyat, güzel. Yani bu özelliklere sahip bu donanımda bence güzel. Ya gitmesine bak. Oha. Eyvah. <laughs> Ay, çevirttireyim öyle. Lastikleri yakacağım diye gaz eklendikten sonra. <laughs> Ön çekişi fena. O ne diyor öyle? <laughs> Delinetti be. <laughs> Beklemezdim böyle bir şey. Yani dediğim gibi bu 35.000 euro fiyatta, 25.000 eurodan da başlıyor. Dediğim gibi 200'den fazla kişiselleştirebilir şeyleri var. Değişik değişik. Yani arabada neredeyse her şeyi kişiselleştirebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani ona göre de fiyat değişiyor zaten. Dedikten sonra da videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri de açalım. Yorum da yazalım. Yazın bakayım siz ne düşünüyorsunuz bu araba hakkında? Neyini beğendiniz, neyini beğenmediniz ona göre. Ya da benim neyimi beğendiniz, neyimi beğenmediniz. Beğenmediğiniz bir şey varsa söyleyin, değiştirmeye çalışacağım onu da. Kalsın. Ses yok ama his var arabada, güzel. Fena. Diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.